Nasıl oldu Nefes? Yap bakayım bir daha. Öyle mi yaptın? Dur.
Evet.
Neden?
Öyle. Çünkü ben arkadaşımı seviyorum o yüzden. Bir, bir biraz daha bir biraz daha yapalım demiştim. Olmaz dedi.
Öyle mi?
Hı hı.
Neden?
Öyle. Çünkü işi bitmiş diye. Deniz de gitti.
Deniz de gitti.
Hı hı. Ee, siyah, siyah kıyafetle giymiş ya.
Deniz mi?
Hı hı.
Evet.
Bir de saçlarını at kuyruğu yapmış.
At kuyruğu yapmış.
Hı hı. Siyah bir elbise giydi.
Öyle mi?
Ben bir onun fotoğrafını çekmiştim. Ben sana arabada göstermiştim. Ben de Deniz'i çektim.
Hmm. Aile görmedi mi sizin çalıştığınızı?
Görmedim. Ama bizim etkinliğimiz var.
Öyle mi?
Gidiyoruz demesin. Bir, bir etkinliğimiz biterse e, Bade, Badeciğim eve kendimize gidebiliriz diye, diye.
Öyle mi dedi Bade'ye?
Evet yanlış.
Yanlış mı Ayla'nın yaptığı?
Evet yanlış.
Neden?
E, üzüldüm işte. Ben Bade istiyorum.
Ha. Bade'yi mi istiyorsun?
Evet.
Çok mu sevdin?
Sevdim işte.
Tatlı kız mı?
Beraber D J yapmayı çok seviyoruz diye üzüldüm.
Öyle mi?
Hı hı.
Bade giderken nasıl el salladın?
Böyle salladım.
Ya.
Evet. Hoş, hoşça kal dedim.
He, he.
Yanlışlıkla. Çok üzüldüm. Keşke yine gelseydi dedim.
Gelirler inşallah.
Evet.